Gel gel geldi geldi bilgisayar geldi.
Alo, yayın yok. Geldi geldi. <chuckles>
için hanımefendiye elli milyon dolarlık dava açtı.
elli milyon dolarlık davalar ya bunlar.
Ben hep merak ederim ünlülerin nasıl bir
Ben de o boku gösterirdim.
Ben hep merak ederim ünlülerin nasıl bir hayatı var diye. Arkadaşlar kadınlar tuvaletini yapıyormuş. Elon Musk'la bile ilişkisi olmuş. Johnny Depp iki kişiyi suçluyor. James Franco ve Elon Musk'la birlikte olduğunu söylüyor. Selam millet, Alphan Ecevit ve bugünkü videomuzda farklı bir konu. Johnny Depp ve Amber Heard. İkisi birbirine dava açtı. Johnny Depp kariyerini rezil ettiği için hanımefendiye elli milyon dolarlık dava açtı. Amber Heard de buna dayanamayıp daha üste çıkmak için Johnny Depp'e yüz milyon dolarlık dava açtı. Ve arkadaşlar taraflı olmamaya çalışacağım. Mümkün olduğu kadar bütün detaylı şekilde her, size hepsini, her şeyi anlatacağım. Ben hep merak
Ya oturduk bunu niye izliyorsunuz abi ya Allah'ım.
ederim ünlülerin nasıl bir hayatı var diye. Arkadaşlar kadınlar tuvaletini yapıyormuş. Bu, buna geleceğim, bu konuya geleceğim. İğrenç bir bölümü. Neyse, Amber Heard benim gözümde, ben bilmiyordum. Bir tek Aquaman'da oynadığını gördüm. Ee, Aquaman ikide oynadığını gördüm. Onun dışında
Aquaman de de güzeldi ya şimdi. Yani rol arkadaşım.
bir sürü filmde oynamış ama hiçbir filmi bilmiyorum. Jason Momoa'nın onun hakkındaki yorumlarından bahsedeceğim. James Franco ile yaşadığından, James Franco sübyancı diyebilirim. Instagram'da on altı yaşında kıza yazarken yakalandı. Özür diledi. Sonra bir daha yaptı. Onun için onda kariyeri bitti. Amber Heard'ın de ileride kariyeri bitecek umarım. Ben bir sene önce duydum Johnny Depp'in şiddet uyguladığını. Üzüldüm ama çok da üstünde durmadım. Çok da şey yaptığım bir şey değildi. Aynı Ahmet Kural gibi. Ondan sonra iki gün önce davanın olduğunu öğrendim. Enteresan bir şekilde ilgimi çekti. Bakalım ne olacak? Kim
Yok yok bir, bir, bir bok var işin içinde ya.
suçlu diye tahmin etmek istedim. Mahkemedeki davaları var. Artı altı saatlik e, videoları var. Johnny Depp'in konuşmasından E, agresif bir insan olmadığını veya hani düşünmeden konuşan bir karakter olmadığını gördüm benim açımdan. E, sizin de düşüncelerinizi çok merak ediyorum buradaki hangisi suçlu olacak. Şimdi mahkemeye geleyim, olaylara geleyim. İlk başta Johnny Depp'in dezavantajlarının olduğu şeylerden bahsedeyim. Arkadaşlar Johnny Depp uyuşturucu kullanan, uyuşturucu bağımlısı, alkol bağımlısı bir oyuncu. Ve tabii ki de bu baktığınızda e, kötü bir görüntü ama e, aynı şekilde Amber Heard de anladığım kadarıyla iyi alkol içiyor.
Oha.
Bu ünlülerde hep bir alkol problemi var. Johnny Depp'in arkadaşları mesela arkadaşlarından biri Marilyn Manson. Tahmin edeceğiniz gibi Marilyn Manson metal müziğin ve psikopatlığın krallarından biridir. Onun için o da kendi o da kötü gözüküyor ee, onun lehine. Ama e, Amber Heard'ın arkası, yani Amber Heard'ı savunan çok az kişi var. Bunlardan biri Paris Hilton ki hani hiçbirimizin saygı duym yani benim Sevmediğim,
<laughs> Bayağı taraflı bakmıyor ya. Sıfır taraf abi.
saygı duymadığım bir insan. Johnny Depp'in arkasında duran insanlar eski kız arkadaşları, eşleri ve dostları. on beş senelik, yirmi senelik dostları. Johnny Depp'in asla şiddet uygulamadığını, neredeyse hiç kimseye hiçbir zaman bağırmadığından bahsediyor. Amber tamamen tam tersini söylüyor. Bana şiddet uyguladı, bana ke- kelimelerle ve fiziksel olarak şiddet uyguladı diyor. Johnny Depp'in konuşmalarında görüyorsunuz bu adamın çok bence şiddete meyilli bir insan olmadığını. Pirates of the Caribbean gelmiş geçmiş en büyük projelerden biri. bir milyar dolardan fazla para kazandı. Johnny Depp aşağı yukarı üç yüz milyon dolar kazandı bu projelerden ve giremiyor. Artık e, Pirates of the Caribbean'a giremiyor ve şu anda iş bulması zor. Ve Johnny Depp gibi bir adamın bunu yaşaması çok üzücüydü. Neyse, mahkeme başladı.
Harbiden öyle bu arada.
Dediğim gibi Johnny Depp'i herkes destekliyor. Amber Heard'ı kimse neredeyse kimse desteklemiyor. Amber Heard'ın Elon Musk'la da ilişkisi olmuş. Hatta Johnny Depp iki kişiyi suçluyor. James Franco ve Elon Musk'la birlikte olduğunu söylüyor. James Franco'nun videosunu gördüm. Amber asansöre binip yanlıyak ayakkabı, yanlıyak sokağa çıkıyor. James Franco'yu alıyor, asansöre biniyorlar. Hani görüyorsunuz zaten asansörde sırtlarını dönmüşler, saklıyor ama James Franco'nun James Franco olduğunu anlamak çok zor değil o videoda. Böylece Amber'ın çok büyük bir dezavantajı oluyor. Onun dışında size birkaç tane iğrenç olay anlatacağım.
Bok.
Biri, Johnny Depp sinirliyken Amber kameraya çekiyor Johnny Depp'i. Ve hani bir erkek olarak Johnny Depp'in etrafa vuruşunu aynı Pirates of the Caribbean'da ki rolündeki gibi vuruş gördüm. Hani bir şeyi kırmak için değil de hani birazcık vurmak için bir, bir oyun içindeymiş gibi geldi bana. Hani o dolapları kapaması, şey yapması falan. Bir izleyin siz de.
Bakalım.
What happened?
Bu arada böyle bir şey yapması da hiç etik değil ya. Yani niye çekiyorsun abi?
Bilmem ayağı belki de bu biraz.
İşte aynen, kadın kafaya koymuş galiba.
Nothing happened this morning. All I did was say sorry.
Did something happen to you this morning? I don't think so.
Um, no, that's the thing.
You wanna see crazy? I'll give you fucking crazy. That's crazy.
Dojladı. <laughs> Harbi blok attı lan.
Blokladığın.
Are you crazy?
Have you
Bir kere adam net sarhoş. Çok belli.
drunk this whole thing this morning?
Evet evet.
Oh, you got this going. You got
Aha.
No, I just started it.
this going? Oh, really?
Yes.
Really?
Amber'ın sondaki görüntüsünde gülerken görüyorsunuz kendisini. Bir izleyin. Bence bu benim benim gördüğüm en bariz uyarılardan biri. Kadın gerçekten yalan söylüyor ve numara yapıyor. Hani kadına şiddet bence çok önemli ve çok e, ciddiye alınması gereken bir şey. Ama aynı şekilde çok kötü yöne çekilebilir de. Olaylardan birinde parmağını koparıyor Amber. Parmağının Amber Heard Johnny Depp'in parmağının ucunu kopartıyor. Nasıl? İki tane şişe atıyor. Birisi bu tarafından geçiyor. Öbüründe de böyle parmağını koymuş şeyde du- duruyor. E, mermer bir zeminde. Şişe tam parmağının ucuna geliyor ve e, bayağı ameliyatlık oluyor. Fotoğrafları var. Patlamış parmağı. Ondan sonra yakın arkadaşı, hatta belki koruması bile olabilir, üç dört tane Johnny Depp'in vurulmuş suratını çekiyor. İzler çekiyor. E, ve Johnny Depp de çok söylüyor bana şiddet uyguladı diye. Şimdi bir erkeğin bunu söylemesi bence çok zor bir şey. E, çok cesaret isteyen bir şey ama tabii olay buraya geldikten sonra hiç e, korkacak bir şey olmamalı ki bence doğrusu da buydu. Hani çıkıp söylemek lazım. Yine çünkü iki tarafa da gidiyor. Hani
Ben ilk defa bu kadar detaylı izliyorum. Yani ne olduğunu yeni yeni öğreniyorum. O yüzden size kadar hakim değilim.
şiddet bu arada bir tek fiziksel olarak değil. Hani şiddet kelimelerle de gerçekten birine şiddet uygulayabilirsiniz ve psikolojisine çok zarar verirsiniz. Johnny Depp'in annesi Johnny Depp'e çok fazla şiddet uğramış. Hem sözlü hem fiziksel olarak ve Johnny Depp bu konuda zaten hassas ki herhalde Amber'ı sevmesinin bir sebebi de belki bu annesinin çekimi. O tamamen benim e, yürüttüğüm, düşündüğüm bir şey. E, ve onun dışında ki bunu ilk bu haberi gördüm ve bu haberden sonra zaten bu olayda bir gariplik var dedim. Uzun bölümü anlatayım. Johnny Depp'le eşi eve geliyorlar. Eşi işte kıyafetlerini değiştiriyor. O sırada Johnny Depp yatağa yatmış, kitap okuyor. İçeri giriyor. Bağırmaya başlıyor Johnny Depp'e. Olay bitmemiş. Neden kavga ediliyorlarsa o da hatırlamıyor. Ondan sonra Johnny Depp'in tarafına geliyor. Johnny Depp'e vurmaya başlıyor. Boynuna, suratına, neresine denk gelirse. Johnny Depp ayağa kalkıyor. Omuzlarından tuttum diyor onu sağlam bir şekilde. Yatağa oturttum, beni takip etmeyeceksin. Ben gidiyorum demiş. Gitmiş. O sırada engel olmaya çalışmış falan filan, sonunda gitmiş. Ertesi gün geri gelecek. Aramış işte, gitti mi benim eşim, gelebilir miyim diye. Çünkü eşi de ertesi gün çölde bir parti yapılıyor. O partiye gidiyor. Düşünün. Neyse e, temizlikçi, o evi temizleyen kadın da e, Johnny Depp, Depp Bey <laughs> gelmeyin diyor. Ne alaka falan diyor. Şimdi size bir fotoğraf gönderdim, ona bir bakın diyor. Johnny Depp'e bir fotoğraf gönderiyor. Yatağın fotoğrafı. Onu da koyayım, görün ekranda.
Ay!
Yatağın ortasında bir bok.
Allah Allah.
Arkadaşlar Johnny Depp fotoğrafa bakıyor. Yatağın ortasında bok. Ve insan boku. Kadın boku. Ben Bu fotoğraftan sonra öğrendim ki Amber Heard ne kadar meşhur olursa olsun, ne kadar zengin olursa olsun onlar da
Bu arada yatağın ortasına değil, Johnny Depp'in tarafına yapmış.
Ha, Johnny,
Normalde.
Evet.
Johnny Depp'in tarafına.
Çok önemli bir detay. Evet.
sıçıyormuş. Selam millet. Yeni bir app'imiz var. Touch App. İçeriği aynı ilgi alanlarına sahip kullanıcılara
Ya.
Ya bir reklamı koyabileceğin en saçma yer burası.
Ya.
Evet, bir de boktan sonraya koyması çok değişik olmuş.
<laughs> Boku, bokun arkasına da koymazsın ya.
şey yapamam. İkisi de oyuncu, ikisi de çok başarılı oyuncu. Rol de yapıyor olabilirler. Ama Johnny Depp'in konuşması, anlatması, başına gelenler, fotoğraflar bence her şeyi ortaya sermiş. Bu kadın psikopatın önde gideni ve umarım kaybeder.
Reis hala tarafsızlığını sürdürüyor.
Tarafsızlık yok.
Umarım
<laughs>
Bir <unintelligible> dünya markası olmaya aday.
niteliksiz kalır. Umarım James Franco ile birlikte ne hali varsa görür. Elon Musk da bunun yüzüne bakmaz.
Baba sinirlenmiş.
Çünkü bu arada Elon Musk'ın davaya çıkma şansı var. Çıkıp konuşursa çok enteresan olabilir. Çünkü hani sanmıyorum ama büyük ihtimalle aldattı Elon Musk'la. Ee, ve o da olursa zaten Johnny Depp kesin kazanmış olacak. Ee, bakalım Elon Musk abimizden ne kadar delikanlı olduğunu göreceğiz bu konuda. Ama bu kadının psikopat olduğuna kalıbımı basarım. Arkadaşlar ben Alphan Ecevit. Umarım keyif almışsınızdır. Umarım enteresan bilgiler öğrenmişsinizdir. Bana
Valla öğrendik. Yani. Valla bilinemez abi ya, ne diyeyim şimdi. <laughs>
Mahkeme.